Verilen görselden yararlanarak tabloyu dolduralım. Soruları cevaplayalım. Öncelikle görselimizde 1, 2 tane inek, 1, 2, 3 adet koyun, 1, 2, 3, 4 adet civciv, 1, 2 adet hindi, 1, 2 adet insan, kedimiz 1 adet kedi, 1, 2, 3, 4, 5, 6 adet ağacımız ve 1 adet de tavuğumuz vardır arkadaşlar. İneklerin sayısı yani 2, koyun ve civcivlerin toplam sayısından kaç eksiktir? Koyun ve civcivler toplam 7 olduğu için 7 eksi 2'den sorumuzun doğru cevabı 5'tir. İnsan, hindi ve tavukların ayak sayısı koyun, kedi ve ineklerin ayak sayısından kaç eksiktir? Şimdi iki insanın ayak sayısı 4. İki hindinin ayak sayısı yine 4. Bir tavuğun ayak sayısı 2 olduğu için toplam 10 ayak vardır. Koyunların ayak sayısı 3 koyun olduğu için 12. Kedinin ayak sayısı 1 tane olduğu için 4. İneklerin ayak sayısı ise 2 inek olduğu için 8. Yani toplam 24'tür. 24 sayısının 10 sayısından kaç fazla olduğunu bulabilmek için 24'ten 10'u çıkartmamız gerekir ve doğru cevap B seçeneğidir. Koyunların sayısının 3 katı ile ağaçların sayısının yarısının toplamı kaçtır? Koyunların sayısı 3'tür ve 3'ün 3 katı da 9'dur. Ağaçların sayısının yarısının toplamı dediği için ağaçların sayısı 6'dır. 6'nın yarısı 3 olduğu için 9 ile 3'ü topladığımızda doğru cevabımız 12'dir. Koyunların ayak sayısının yarısı ile koyunların 3 çarpı 4'ten 12 tane toplam ayağı vardır. Bize yarısı sorulmuş olduğu için 6'dır. Tavukların ayak sayısının 4 katı. Tavukların ayak sayısı bir tane tavuk olduğu için 2'dir. 4 katı da 8'dir. 8 ve 6 sayısının toplamı sorulmuş olduğu için doğru cevap 14'tür.
Verilen görselden yararlanarak soruları cevaplayalım. Görselde verilen papatyaların sayısının 3 katı çocukların sayısından kaç fazladır? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 adet papatya vardır. 3 katı sorulmuş olduğu için 21'dir. Çocukların sayısı 1, 2, 3, 4, 5 olduğu için 21 sayısından 5 çıkardığımızda doğru cevap 16 olur. Erkeklerin ayak sayısının 4 katı, kızların ayak sayısının yarısından kaç fazladır? Görselde 3 erkek olduğu için 3 çarpı 2'den 6 ayak vardır. 4 katı ise 24'tür. Kızlar 2 kişidir ve 2 çarpı 2'den 4 ayakları vardır. Ayak sayısının yarısı demiş olduğu için bölü 2'den 2 ifadesini buluruz. 24 sayısı 2 sayısından kaç fazladır sorulduğu için doğru cevap A seçeneğidir. Çocukların ayak sayısı toplamının 3 katının 2'ye bölümü kaçtır? Görselde toplam 5 çocuk vardır. 5 kişinin ayak sayısı ise 10'dur. 10 sayısının 3 katının yani 30'un yarısı sorulduğu için doğru cevap 15'tir. Görseldeki papatyaların yani 7 ve çocukların toplam sayısı 5, 7 artı 5'ten toplam 12'dir. 3 fazlasının yani 12 sayısının 3 fazlası 15'tir. 15 sayısının 3'e bölümü kaçtır? 15 sayısını 3'e bölersek doğru cevap 5 olmalıdır.